Merhabalar. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Dersi üçüncü öğrenme alanı Ortak Mirasımız ünitesinin konularıyla karşınızdayım. Tabii önceki dönem konularımızı şuradan ya da videomuzun açıklamalar bölümünden izleyebileceğinizi de hatırlatmak istiyorum. Sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşarak soru, görüş, önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Bu arada abonelik, yorum ve beğenileriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Ve üçüncü ünitemizin konularını paylaşmak istiyorum. Öncelikle ortak kültürel mirasımız, Anadolu'nun ilk yerleşim yerlerinde yaşam, Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerinin ortak kültürel mirasa katkıları olmak üzere üç konumuzu paylaşacağız. Tabii bu öğrenme alanında öncelikle öğrenmemiz gereken anahtar kavramlar var. Toplum, medeniyet, ortak miras, UNESCO, milat, avcı, toplayıcı, yerleşik yaşam gibi. Evet, o zaman ne diyelim? Üçüncü ünitemizin ilk konusuyla başlayalım. Ortak kültürel mirasımız ve anahtar kavramımız tarihi varlık tanımıyla başlayalım. Geçmiş uygarlıklardan günümüze kadar ulaşan din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat, mimari gibi alanlarda ortaya konmuş değerlere tarihi varlıklar diyeceğiz. Tarihi varlıklar doğal varlıkların aksine insanlar tarafından yapılmıştır. Peki tarihi varlıklar denilince aklımıza ne gelecek? Tarihi mekanlar, tarihi eserler, tarihi nesneler şeklinde. Çoğu zaman bu kavramlar birbiriyle karıştırılır ancak önemli ipuçları vererek bu karışıklığı gidermeye çalışacağız. Evet, tarihi mekan ile devam edelim o zaman. Geçmişte yaşamış insanlara ait kalıntıların ve izlerin bulunduğu alanlara tarihi mekan denir. Bu alanlar çoğunlukla eski yerleşim yerleridir. İbadet merkezleri, savaş alanları gibi yerler tarihi mekanlar arasında yer alır. Uyarımız var, dikkat ediyoruz. Tarihi mekanlar birden fazla yapıdan oluşur. Yani tek yapıdan oluşmuyor. Bu yönüyle tarihi eserlerden farklıdır. Örnek verecek olursak, İstanbul'da bulunan tarihi yarımada Çatalhöyük Antik Kent, Safranbolu evleri gibi. Şimdi bir örnekle devam edelim. Çatalhöyük Antik Kenti Konya Çumra ilçesindeki çok eski bir yerleşim alanı. Kent diyoruz zaten. Dolayısıyla dikkat ederseniz birden fazla yapı var. Odalardan oluşmaktadır. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Tarihi mekan diyeceğiz. Tarihi eserle devam ediyoruz. Geçmiş zamanlarda askerlik, eğitim, konaklama, ulaşım gibi amaçlar ve ekonomik nedenlerle inşa edilen yapılara tarihi e, eserler diyeceğiz. Örnek Topkapı Sarayı, Galata Kulesi, Malabadi Köprüsü. Şimdi bunların tamamının ortak özelliği nedir? Geniş alana yayılmaktan ziyade tek bir yapıda, e, tek bir yapıyı oluşturmalarıdır. İşte bu yönüyle tarihi mekandan ayrılıyor diyeceğiz. Tarihi varlıklardan bir diğeri, yani tarihi nesnelerle devam ediyoruz. Bu biraz daha basit olacak. Yani silah, takı, heykel, e, çeşitli eşyalar, resimler, bunlar tarihi nesneleri oluşturacaktır. Tarihi nesneler için genellikle küçük boyutlu ve bir yerden başka bir yere taşınabilmesi ve müzelerde sergilenebilmesi açısından diğer tarihi değerlerden farklıdır. Örnek, Kaşıkçı Elması Topkapı Sarayı'nda bulunuyor. Biz bu nesneyi ne yapabiliriz? Taşıyabiliriz. Bir müzeden başka bir müzeye de götürebiliriz. İşte bundan dolayı tarihi nesnedir diyoruz. Şimdi sorularla devam edelim. Tarihi mekan mı örneklerimiz? Tarihi eser mi? Tarihi nesne mi? Efes Antik Kenti için ne diyelim? Efes Antik Kenti için tabii ki tarihi mekan diyeceğiz. Niye? Birçok yapıdan oluşmuştur. Görselden de anlaşılacağı üzere. Peki fibula, yani çengelli iğne Friglerden kalma, buna ne diyeceğiz? E, taşıyabiliyoruz değil mi? O zaman ne diyelim? Tarihi nesne diyelim. Ayasofya Camii tek bir yapıdan oluşmaktadır. O zaman tarihi eser diyelim. Van Kalesi'ne ne diyelim? Evet, çoğu zaman bu da çok karıştırılır. Tarihi mekan mı, tarihi eser mi diye. Ama biz ne diyeceğiz? Tarihi mekan diyeceğiz. Çünkü kaleler askeri işlevlerinin yanı sıra idari, siyasi ve ekonomik merkez olarak da iş görmüştür. Bu nedenle bir mekana, geniş bir alana yayılmıştır diyoruz. Bronz aslan heykeli Urartulardan kalma Van Müzesi'nde sergileniyor. Ne diyelim buna? Alıp taşıyabiliyoruz değil mi? Her ne kadar ağırsa da bir yerden başka bir yere götürülebilir. O zaman ne diyelim? Tarihi nesne diyelim. Akdamar Kilisesi'ne ne diyelim? Van'da yer alıyor. Tarihi eser diyelim. Çünkü tek bir yapıdan oluşmaktadır. Evet, UNESCO ile devam ediyoruz. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu. İngilizce'de bu harflerimizin kısaltılmış halidir. Eğitim, Bilim, Kültür Kurumu şeklinde. Dünya genelinde farklı kültürlere ait birçok kültürel miras öğesi belirleyerek bu öğeleri insanlığın ortak mirası görmekte ve bunların korunması için çalışmalar yürütüyor UNESCO. Kültürel mirası somut ve somut olmayan olarak sınıflandırmıştır. Peki somut derken ne anlayacağız? İşte Topkapı Sarayı, Malabadi Köprüsü, bunları görebiliyoruz. Ama somut olmayan derken ne anlayacağım? Sözlü anlatımlar, sözlü gelenekler, gösteri sanatları, toplumsal uygulamalar, ritüeller yani ayin, e, ayin, ibadetler, festivaller, el sanatları, bunlar Bu gibi kültürel öğeleri ifade ettiğini hatırlatalım. Peki bu eserlerin UNESCO tarafından ortak miras listesine alınması için bazı kriterleri taşıması lazım. Örneğin insanlık tarihinde önemli bir aşamayı gösterecek. Yaşayan ya da ortadan yok olmuş bir kültürel geleneğe veya bir medeniyete yönelik tanıklık yapmalıdır. Bir zaman zarfı içinde veya dünyanın bir kültürel alanında insani değerler arasında önemli bir alışverişi sergilemelidir. Evrensel öneme sahip olaylar ve yaşayan gelenekler, fikirler, inançlar, sanatsal ve edebi eserler ile doğrudan veya somut bir biçimde ilgili olmalıdır ve herhangi bir özelliğiyle dikkat çekici, kitleleri etkileme gücü olan farklı bir doğal güzelliğe ve estetik öneme sahip alanları içermesi kriterleri taşıyor anlamına gelir. Devam ediyoruz. UNESCO Dünya Mirası listesinde güncel olarak dokuz yüz yetmiş iki somut ve yedi yüz otuz somut olmayan öğe bulunmaktadır. Türkiye UNESCO'ya dört Kasım bin dokuz yüz kırk altıda katılmış. Ülkemizden yirmi biri somut, otuzu da somut olmayan öğe olmak üzere toplam elli bir öğemiz var diyoruz. Peki UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan somut ve somut olmayan kültürel miras öğelerinden örnekler verecek olursak, tarihi Mostar Köprüsü Bosna Hersek'te yer alıyor. Mostar şehrinin sembolik gücü ve birçok kültürel değerin bir arada yaşamasının sembolü olarak görülür. Yine Azerbaycan'daki pehlivanlık kültürü, e, Sevice Peru yemeği de örnek olarak gösterilebilir. UNESCO'nun somut kültürel miras listesinde yer alan Türkiye'deki örnekleriyle devam ediyoruz. Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe'yi örnek olarak vereceğiz. Nemrut Dağı heykellerini örnek olarak vereceğiz. Göreme Milli Parkı ve Kapadokya Nevşehir'de değil mi? Örnek vereceğiz. Pamukkale Travertenleri Denizli ve Diyarbakır'daki Diyarbakır Kalesi ve Hevsel bahçelerini somut kültürel miras örneklerine e, örnek olarak düşünebiliriz. Yine UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesinde Türkiye'deki örneklerine baktığımızda Mevlevi e, sema törenlerini örnek olarak verebiliriz. Aşıklık geleneğini verebiliriz. İşte aşıklar karşılıklı çeşitli konularda atışırlar. E, meddahlık geleneğini verebiliriz. Bir nevi tiyatro e, örneği olarak düşünülebilir. E, ortada tek başına bir kişi çeşitli canlandırmaları, taklitleri e, yapar. Islık dilini örnek olarak verebiliriz. Özellikle Doğu Karadeniz yöresinde ıslığı bir iletişim aracı olarak kullanmalarından dolayı bunlar Türkiye'deki e, somut olmayan kültürel miras listesinde yer alan örnekler olarak düşünülebilir. Sorularla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tarihi eser değildir?
Edirne Selimiye Camii, Adıyaman'daki Cendere Köprüsü, Bursa'da Karaz Çanak Çömleği, Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese. Evet, tarihi eser değil diyor. C seçeneği diyeceğiz çünkü çömleği biz taşıyabiliriz. Tarihi eser değil, tarihi nesne olacaktı. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi tarihi nesne özelliği taşımaz? Selçuklu parası, Pazırık halısı, Çoban Dede Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Tuğrası. Tarihi nesnenin özelliği neydi? Taşınabilir olmasıydı. Dolayısıyla biz köprüyü taşıyamayız. O nedenle Çoban Dede Köprüsü diyeceğiz Erzurum'daki bu köprüyü. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki somut kültürel miras öğelerine örnek olarak gösterilemez? Gordiyon. Evet, Ankara'da Friglerin başkentiydi aynı zamanda. Somuttur çünkü e, görebiliyoruz bunu. Arslantepe Höyüğü Malatya'da yer alıyor ve toprakla, daha doğrusu toprak yığınından oluşan tepe demek höyük. Bunu da görebiliyoruz. Ani arkeolojik alanı, alan adı üzerinde ama Nevruz bayramdır. Biz bunu somut olmayan kültürel mirasa, e, miras öğesine örnek olarak vereceğiz. Evet, böylece çalışmamızın sonuna geldik. Bizlere sosyal medya hesaplarından ulaşarak desteklerinizi, katkılarınızı sağlayabilirsiniz. Yazılarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum.